Dostoyevski'nin son ve zirve romanıdır. Hem kendi hayatı hem hayatın kendisi için bir arınmadır. Problemlidir ama çok kıymetlidir. İçinden en az 10 tane roman çıkar. Okuması bir ay, tartışması hep sürer. Hayatınızda değer saydığınız ne varsa hepsini yıkabilir ya da tamamını güçlendirebilir. Karamazov Kardeşler ilk bölümüyle Neden Okumalıyız başlıyor. Hayatın bir anlamı var mı? Varsa ne? Para mı? Ego mu? Haz mı? Din mi? İman mı? Tanrı var mı? Yoksa neden yaşıyoruz ve ahlak diye bir şey niye var? Bir oğlun babasını öldürmek istemesi normal midir? Modern hukuka güvenebilir miyiz? Ve güvenip de adalet bekleyebilir miyiz? Vicdanları susturabilir miyiz? Ruh bilim her şeyi açıklar mı? Yoksa her şeye pozitivist bir yerden mi bakmalıyız? Bu soruları ben değil, Dostoyevski soruyor ve belli ki yanıtlarını o da tam bilmiyor ki karşımıza böyle bir başyapıt çıkıyor. Şimdi gelin Karamazov Kardeşler isimli bu başyapıtın detaylarına birlikte inelim ve bol tartışmalı konulara kafadan dalalım. Ama öncesinde bu bölüme kadar yapmadığım bir şeyi artık ben de yapacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı, hele ki çok beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi hakikaten zor bir şey yapacağım. Olabildiğince dağılmadan, kompakt kalarak bu videoyu tamamlamaya çalışacağım ki iki bölüm yapmamın sebebi de bu. Ama gerçekten keyifli bir bölüm sizi bekliyor. Size diyorum ki gelin bunu okuyun. Kardeşim bu 1025 sayfa. Hemen size şimdi neden okumalıyızın içinden bir nasıl okumalıyız bölümü açacağım. Bir kitap, bu kitap öncelikle 1025 sayfa, içinde her biri ortalama 3 bölüme sahip olan 12 adet kitap barındırıyor aslında. Yani ve bu bir de son söz var. Dolayısıyla şöyle düşünün. Size ben böyle 1025 sayfalık bir roman yerine sadece 125 sayfalık bir kitap önerisinde bulunsam ve bunu hemen okuyun desem biraz daha motive olursunuz. Yani 100 sayfa okunur dersiniz. İşte bu kıymetli esere de öyle bakabilirsiniz. Yani her defasında 125 sayfalık bir kitaba başlayacakmışçasına düşünün bunu. İçinde 12 hatta 13 tane bölüm var. Bu sizi biraz motive edebilir. Ama buradan size başka bir taktik, daha da taktik demeyeyim de bir öneride bulunmak istiyorum. Çünkü bu kitap okuma konusu çok gözünde büyütülüyor insanların. Hele ki çağımızın o hızlı iletişim devrinde herkesin pek bir zamanı yok. Pek bir zamanı yok hiç kimsenin ama ben bakıyorum herkes bayağı telefonda zaman geçiriyor. Demek ki vakitler var. Kitap okuyamıyoruz diyor insanlar. Şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi bakın, günde sadece 30 dakikanızı ama konsantre biçimde, yani dış uyaranlardan kendinizi arındırarak 30 dakikanızı ayırdığınızda bu gerçekten hiç acele etmeden 15 sayfaya tekabül eder. 15 sayfa.
Ve bu ayda 450 sayfa eder. Bu kitapta 1000 sayfa. Dolayısıyla siz günde sadece yarım saatinizi ayırarak 2 ayda bu kitabı bitirebilirsiniz. O da gayet iyi bir süre. Yani 2 ayda sindire sindire bir roman okumuş olacaksınız. Hele ki siz derseniz ki yok canım yarım saat değil ben bir saatimi ayırırım. O zaman hayırlı uğurlu olsun. Bu kitap bir ayda biter ki ben de zaten 5 haftada falan tamamlamıştım. Siz günde 30 dakikanızı kitap okumak için ayırırsanız her gün bu ortalama işte kitapların, romanların fark etmez türü ne olduğu 200 ila 300 sayfa arası değişir sayfa sayıları. Mesele kitabı bir an önce okuyup bitirmek değil. Onu yaşamak, o süreci hazmetmek ve dolayısıyla ben tekrar ediyorum günde 30 dakika 2 ayda demek Karamazov Kardeşler ve aynı zamanda yılda 10 ila 15 tane kaliteli bir şekilde kitap okumak anlamına gelebilir. Dostoyevski babasından nefret eden bir insan. Çünkü babası hakikaten nefret edilesi bir insan. Alkolik, işte onu döven, karısını döven, yani Dostoyevski annesini döven. Pisliğin teki yani bu Dostoyevski'nin babası, öyle söyleyeyim ben zaten. Daha ne anlatayım işte yani. Adam haklı olarak babasından nefret ediyor ve onu öldürmek istiyor. Sonrasında Çar'a karşı bir hareketin içinde yer aldığı suçlamasıyla meşhur işte Sibirya'ya kürek mahkumu olarak gidiyor. Daha sonrası orada bir ceza daha alıyor. Çok daha ağır işte o ölü evinden notları yazdığı çok daha ağır mahkumiyet dönemleri, hücre cezaları falan da var. Yani bu dönemde bizim Dostoyevski abimiz böyle bir imana gelme süreci yaşıyor. İsa ki işte kitabın açılış noktası orası zaten bir İsa'nın yolu sürecine giriyor ve bu esnada babasının ölüm haberini alıyor. Babasını öldürmek isteyip babasının ölüm haberini aldıktan sonra o dönemki işte özellikle inanç yönünden kendisini bir yola soktuğu dönemde kendisini suçluyor. Halbuki öldüren o değil. Ölümüne o da sorumlu değil. Ama babamı öldürmek istedim diyerek babasının ölümünden dolayı kendisini suçluyor. Ve baba katilliği hikayesiyle ilgili açmaz tam da burada başlıyor. Herkes şöyle söyler. Ya Karamazov Kardeşler'deki o beter adam yani baba Fyodor Pavlovich Dostoyevski'nin babasıdır. Hayır, o kadar kestirme değil tabii ki. Ama hani şemayı kurduğun zaman görüyorsun. Hatta kardeşlerin yani 4, 3, 3 tane öz kardeş, bir de üvey kardeş var Smerdyakov, Dmitri, Ivan ve Alyoşa, Alexey. 3 tane öz kardeş, bir de Smerdyakov var, besleme. Üvey kardeş ama yani şöyle Smerdyakov'un babasının Fyodor Pavlovich olduğu da şüpheli. Ama ona o bakıyor. Ama muhtemelen roman bizi oraya götürüyor. Çünkü Fyodor Pavlovich'in tecavüz ettiği bir kadının çocuğu olarak geliyor Smerdyakov ve Smerdyakov sara hastası. Şimdi bu dört tane karakteri de gördüğümüz zaman, hayatını da yanına koyduğumuz zaman Dostoyevski'nin aslında yazarımız burada kendisini dört parçaya bölmüş. Nedir bu dört parça? Şimdi bir kötüler var, bir de iyiler var bunun gözünde. Bir tanesinin aslında yani en küçük öz kardeş Alyoşa Aslında Dostoyevski'nin olmak istediği ama hiçbir zaman olamadığı. Onu iyi bir yere koyuyor. Kim bu? İşte ruhban sınıfına giriyor. Rahip olacak. Bir keşişin rehberliğinde İsa'nın yolundaki müthiş iyi insan. En küçük kardeş Alyoşa. En büyük kardeş Dmitri, Dostoyevski'ye aslında en çok, yani pratikte en çok benzeyen kişi. Nedir bu? Kadın tutkunu, para tutkunu, şehvet tutkunu ve babasına da çok benziyor bu anlamda. Dolayısıyla Dmitri dünyevi zevklerin peşinde koşan ve despot, bütün o anda bütün duygularını açıkça yaşayan bir insan Dmitri, en büyük kardeş. Şimdi bu Dostoyevski'nin kötülediği bir şey aslında. Kötüyü attı Dmitri. Bir başka kötü daha var, Ivan. Ivan Tanrı inancını, daha doğrusu tarihsel anlamda dinlerin oluşmasını ve bu bağlamda da Tanrı'nın varlığını ciddi anlamda böyle nesnel ve bilimsel bir yerden sorgulayan bir kişi. Ivan şu soruyu soruyor. Diyor ki eğer Tanrı varsa birileri sefalet yaşarken, birileri zevk içinde yaşarken bu dengesizlik de bozulmuyorsa ve insanlar sürekli olarak bu dengesizliği sürdürüyorlarsa, yani dünya buysa, Tanrı'nın yarattığı dünya buysa kardeşim, ben diyor bu hayatı reddediyorum diyor. Bak Tanrı vardır yoktur açıkça söylemiyor. Diyor ki ben bu oyundan istifa ediyorum diyor. Ivan da bu. Bu da Dostoyevski'nin böyle yarı iyi yarı kötü tarafına denk geliyor. Ama onun hep o çalkantılı tarafını temsil ediyor. Bir de Smerdyakov var. Üvey evlat ve epilepsi hastası. Şimdi en böyle nasıl söyleyeyim kötücül tarafı da oraya bırakmış. Çünkü hem baba katilliği var işin içinde, epilepsi var. Epilepsi aynı zamanda üvey, yani dışlanmış ki suç ve ceza bölümlerinde söylemiştim. Dostoyevski kendisini dışlanmış hisseden de bir insan. O Rus entelektüel çevresinde kendisini dışlanmış, o Turgenev tayfası tarafından dışlanmış da hisseden bir insan olduğu için Smerdyakov'a insanların genelinin istemeyeceği, katil olmak ister misiniz? Hırsız olmak ister misiniz? Hastalıklı olarak görmek ister misiniz? Dışlanmış, ezilmiş olmak ister misiniz? Öz kardeşler arasındaki üvey kardeş olmak ister misiniz? Yani toplumun ilk etapta, ilk adımda hemen kategorik olarak reddedeceği bütün özellikleri Smerdyakov'a yüklemiş durumda Dostoyevski. Ve karayı da oraya çalıyor. Peki Dostoyevski bu özelliklere sahip mi? Aslında hemen hemen hepsine en çok orada sahip. Şimdi hikayede böyle kendisini iyi tarafını birine vermiş, 1,5 porsiyon iyi, 2,5 porsiyon kötü vermiş ve 4 kişiye bölmüş.
Bak sen, demek kendimi dört parçaya bölmüşüm. Başka neler yapmışım anlat bakalım.
Peki bir de baba var. Fyodor Pavlovich. Fyodor Pavlovich toprak ağası, pislik adamın önde gideni. Her türlü pislik, her türlü bela bu adamdan beklenir. Çocuklarına da zulmeder, karısına da zulmeder, köylüye de zulmeder, ticaret ettiği adama da zulmeder. Bir tane kadını gözüne kestirir gider ona tecavüz eder, doğurduğu çocuğu reddeder, aldığı o çocuğu daha sonrasında, yani her türlü pislik bu adamdan beklenir.
Şimdi bu adamın 3 çocuğu var. Dmitri, yani en büyük çocuk da diyor ki babasına, baba diyor bak benim diyor anamdan kalan miras 3000 ruble benim hakkım diyor. Bu parayı bana ver diyor. Bunu istiyor. Fyodor Pavloviç'in de böyle bir parası var. Ama o diyor ki kardeşim diyor senin hesabını kapattım oğlum ben diyor. Senin hesabın bitti diyor. Benim sana borcum borcum yok. Hadi yallah diyor. Dmitri buradan bir öfkeleniyor. Bir de işin içinde başka bir şey daha var. Gruşenka, Agrafena Aleksandrovna. O nasıl oluyorsa Gruşenka oluyor. Zaten bu Rus romanlarıyla ilgili bir parantez açayım. Ben bu Rus edebiyatına girmek istiyorum, okumak istiyorum ama ya bunların diyor bir isim var, o isim daha sonra dönüşüyor başka bir şey oluyor, sonra dönüşüyor başka bir şey oluyor, takip edemiyorum diyor. Zaten bir sürü karakter var. O kadar haklılar ki. <laughs> Ama arkadaşlar okuyor okuyor alışırsınız bir yerden sonra. İşte Dmitri oluyor Mitya. Alexey oluyor Alyosha. Ama Agrafena Aleksandrovna nasıl Gruşenka oluyor onu bana sormayın. Bu arkadaşlara sorun. Neyse Gruşenka diyelim o zaman çünkü öbürü zor. Gruşenka'ya Dmitri aşık. Ama baba da aşık olmuş. Fyodor Pavlovich de aşık olmuş. Hatta o kadar aşık olmuş ki Fyodor Pavlovich malını mülkünü önüne sermeye hazır. Parasını, pulunu. Şimdi bu Dmitri'yi delirtiyor tabii. Şimdi Dmitri diyor ki parayı bana ver. Fyodor Pavlovich diyor ki para bana lazım diyor. E ne yapacaksın sen parayla? Gruşenka'yı harcayacak. Öbürü de Gruşenka'yı harcamak <laughs> istiyor zaten. Ha bir de Dmitri'nin parayı istemesi sebebi itlik serserilik için. Çünkü adam kumar bağımlısı. İçkiyi çok içen bir adam. İçki, kumar ve kadın. <laughs> Bu yani <laughs> Dmitri'nin olayı. Yani tabii tuhaf değil dolayısıyla çok böyle merkezde duran bir durum var. Dolayısıyla Dmitri bu parayı bunun için istiyor. Fyodor Pavlovich de diyor ki benim yaşlılığımdan dolayı ben senden bu parayı vermem. Sonuç olarak burada bir çatışma var. Ve Dmitri diyor ki babasına seni geberteceğim ben diyor. Ve basıp gidiyor. Yani en son ona ayrılışında artık böyle burasına gelmiş. Ve diyor ki seni öldüreceğim diyor ve gidiyor. Bir de Ivan var. Ortanca kardeş. Az önce bahsettiğim üniversite mezunu olan ve o işte akıl yürüten arkadaş. O da ahlak konusunu tartışması üzerinden aslında diyor ki hani ahlak diye bir şey esasen insanlar tarafından toplumun inşası için uydurulmuş bir şeydir ki Tanrı ve dinler de böyle oluşmuştur iddiasında olan bir insan. Bunu da aslında bir gün bir sohbette Smerdyakov, o üvey olan epilepsi hastası kardeşe üflüyor. Diyor ki yani hani birini gidip öldürdüğün zaman çok da canının yanması gerek yok zaten. Hani bunlar biraz da ahlak mahlak vicdan vicdan yapmaya gerek yok gibisinden kafasını karıştırıyor Smerdyakov'un. Ama burada Dostoyevski bir şey yapıyor. O dörde bölüyor ya. Şimdi Dmitri diyor ki seni öldüreceğim bak, niyetlenmiş babasını öldürmeye. Ivan da aslında orada bir yerde Smerdyakov'a baba nasıl öldürülür, bu babayı nasıl öldürmek gerekir, öldürürsen vicdan azabı çekmeye gerek yok gibi yol öğretiyor. Dolayısıyla hikaye aslında çok uzun uzun bir süreçte geçmiyor. Hatta nerede geçiyor? St. Petersburg'da mı? Moskova'da mı? Hayır. Rusya'da geçiyor.
Çünkü şehir belirtmiyor. Bir yerde işte. Zaten Dostoyevski bunu yazarken bence bunu da bilinçli olarak yapıyor. Çünkü hani Suç ve Ceza'da St. Petersburg altı çizilmişti. Gerçi bu Rus edebiyatında şey de vardı böyle N kenti, Ç kenti falan diye böyle onu bir araştırıp bulamadım. Neden böyle olduğunu bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Neden bu Rus edebiyat romanlarında böyle bazı şehirler gizlenir, köyler N nokta kenti falan diye yazılır? Bilen lütfen yazsın, ben de öğrenmiş olayım. Mekanlara baktığımız zaman mesela baş döndürücü bir haneler zinciri görüyoruz. Ev var, kilise var, meyhane var, kerhane var. Kiliseden bahsettim, söyledim, o var. Sokaklar var, dükkanlar var, acı var. Dolayısıyla hayatın tam kalbinde geçiyor. Bizim gündelik hayatımızda koca koca söylediğimiz hayat, hayat, hayat dediğimiz şey o koca hayatın sınırları o kadar küçüktür ki aslında. İşte Dostoyevski Karamazov Kardeşler de bunu veriyor. Diyor ki aslında hayat dediğin hepi topu 3-5 mekan, 3-5 kişi ve 3-5 ihtiras ve diğer taraftan bunların arasındaki çatışmalar ve bilinmezlikler arasında dönen acılar ve sevinç umudundan ibarettir diyor. Alyoşa dikkat ederseniz en edilgen karakter. Ama bu en edilgen karakteri Dostoyevski almış. Finale doğru görüyoruz ki diyorsunuz başrol bu. Yani başrole koymuş onu. Neden başrole koyuyor? Arınmak için. O tertemiz bir Alyoşa yaratmaya çalışıyor. Halbuki yanılıyor. Hiç kimse tertemiz değildir. Olamaz bu hayatta. Nereden bakarsan bak. İstersen inanç ve ahlak perspektifinden bak. İstersen ideolojilerden bak. İstersen kendi etiğini oluştur. İnsanın zaten insan toplumuna doğuyoruz ya biz. Kurulmuş olan toplum zaten kirli. Yani senin orada temiz kalma diye bir şey yok. Kendini avutursun ancak. Ama Dostoyevski'nin böyle bir ideali var ve insan hakikaten çıldırtıyor. Yani onun peşinde koşuyor. Kim en temiz olabilir? Peygamber. İsa işte. Hani İsa'nın temizliğiyle Alyoşa'yı eşlemeye çalışıyor ve diyor ki İsa gibi bir hayat yaşamak mümkündü. Mümkündür. Değildir. Ama işte o öyle düşünüyor. Öyle kendini aka çıkartıyor Dostoyevski. O yüzden de başrole en edilgen, en aslında etkisiz bir karakter olan Alyoşa'yı koymuş oluyor. Bunu siz romanın sonlarında doğru anlamış oluyorsunuz. Zaten problemlidir demiştim ya girişte. Problemli olan kısmı burada başlıyor aslında. Şimdi burada küçük bir mola verelim. İkinci bölümde devam ederiz.